Yap bize be. Hadi bakalım.
Ay Allah, bas benimle, ay Allah, bas benimle, ay Allah, bas benimle, ay Allah, bas benimle. Kızım kızım, nazlı da kızım, kızım kızım, torunum da çocuğum, babasının pek nazlı kızı, babasının pek nazlı kızı. Çocuğum çocuğum, nazlı da çocuğum, çocuğum çocuğum, torunum da çocuğum, anasının pek çok çocuğu, babasının pek nazlı. Le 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 le. Hadi kızım, hadi yavrum, hadi le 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 le.
Sağ ol var ol Hakkı amca. Hep sağ ol böyle başımızda. Ah, Bulgar levası gördüm şimdi. 200 levada Kota amcasından. Sağ olsun var olsun. Abi Koti bütün çalgıcı alınca tabii.
Yaşa İbrahim Aga! Haydi! İbrahim Aga solo, solo. İbrahim Aga çıksın oynamaya. Haydi İbrahim Aga.
Tabii nerede?
Çocuğum çocuğum, nazlı da çocuğum, çocuğum çocuğum, torunum da çocuğum, anasının pek nazlı çocuğu, babasının pek nazlı çocuğu. Çocuğum çocuğum, nazlı da çocuğum, çocuğum çocuğum, torunum da çocuğum, anasının pek nazlı çocuğu, babasının pek nazlı.
Oo, sağ ol var ol Kota. Abi nasıl müzikant oldu? Evet çocuklar, lütfen yerinize, ananızın babanızın yanınıza. Hadi. Evet. 100 kron bağırıcıya verdi. Sağ olsun var olsun. 100 kron çantacıya verdi. 100 kron kameramana verdi. Müzikaya da 50 kron verdi. Sağ olsun var olsun arkadaş. 1000, 2000, 3000 krondan. 3000 kron. Aydın'dan, Tervel'den sağ olsun var olsun. Evet. Lütfen dakikayı çabuk alalım. Müzika baksana sen. Çok seveyim onları sesleme.
Bunlar bizim Orlqk'tan. Hadi.
İyi. Allah. Eşi.
Hoş gelmiş Tenor. Tenor'dan, Çiçekçi'den. 1000 kron sağ olsun var olsun. Evet, sıkılmayalım, birer birer gelelim.
Allah. İyi.
Demir hoş gelmişim kardeş. Bir Amerikan doğru barcı verdi. Bir doğru çantacıya, müzikaya bir doğru.
Sana da.
Şimdi biraz daha.
İyi.
Bir doğru da kameracıya verdi.
Değil mi?
O 10 dolar verdi.
Allah.
Biz kelmi mi canım? Hadi. 1000. 1000 kron da Demir'den sağ olsun var olsun. Demir sonra oynayacağız bu.
Bitkide.
200 kron İsveç parası verdi bana Ahmet. Sağ olsun var olsun. 1000 kron da Berber Ahmet'ten. Sağ olsun var olsun. 50 kron müzikaya. Buyurun efendim.
Sağ olasın.
Sağ ol var ol. 2000 kron da Koşudan. Sağ olsun var olsun. Sağ ol var ol kardeşim benim. 1000 kron Septin'den, Zarrik'ten. Sağ olsun var olsun. 1000 kron Ercan'dan, benim komşumdan, Boyacı'dan. Sağ olsun var olsun. 1500 kron da Çetin'den, Paçka'dan. Sağ olsun var olsun. Amca hoş gelmişsin. 1000 kron Amdi'den.
Pasta gelsin.
1000 kron da kardeşinden, aşkından sağ olsun var olsun. 1000 kron aşkından sağ olsun var olsun. Bak ne güzel oluyor böyle be. Uf be. Ama oynayacağız sonra 20 dakikaya toplayacağız. 3 saat dakika gidiyor türlü. Böyle daha iyi. Müzik de hakkını verecek. Öyle yok. Yok. Müzik hakkını verecek. Evet. Salih'den Silistra'dan 2000 kron sağ olsun var olsun.
İyi, iyi.
Ruşen'le Metin'den sağ olsun var olsun.
Nasıl? İv'dan bir de Gülçikan'dan 500 kron sağ olsun var olsun. 500 kron Melat abladan sağ olsun var olsun. Hoş geldiniz. Emin'den, Emin Mürşid'inden. 1000. 2000. 3000. 4000. 5000 kron Emin teyze oğlundan sağ olsun var olsun.
Gençler.
Yücel'den 1000 kron sağ olsun var olsun.
Ben geleyim altlar.
Evet, benim teyzem geliyor.
Söyle bağırsana. Teyzem geliydi.
Teyzem geliyor dedim.
2 dolar.
2 dolar bana verdi, sağ olsun var olsun. 2 dolar çantacıya verdi.
Hakkı'ya de Hakkı.
Hakkı 2 dolar sana vereyim, Amerikan doları. Özel.
Sağ ol.
Sağ ol.
Mehmet'e vereceksin. Mehmet'e <laughs> ceza kesecek bana.
Dur şu buradan çıkarayım şimdi.
Mehmet'e kap en eski barabancı.
2 dolar.
2 dolar da kameramana verdi. Sağ olsun var olsun.
Ne istiyorsun abla, söyle bakalım. Ne istiyorsun? Sakın isteme anamana. Al.
Aman abi. İyi diyordum benimle oynayacağım.
Tamam. Sağ ol. Canım bakmasın.
1500 krondan Muammer teyzemden sağ olsun var olsun.
Yaşa.
Hakkı. Havaya.
Özellikle Makbule ablama gelsin diyoruz. Zamanında ekmeklerini çok yedik. Bunları hiçbir zaman unutmayacağız. Karmara. Le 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 le. Le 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 le. Le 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 le. Le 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 le. Dediğini yaptım düşmanlarına yaşasana. Le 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 le. Oyna ablacım da sen oyna. İnadına inadına sen oyna. Akıllı çocukların var dedi. Oo. Stop. Teşekkür ederim.
Zarfla hediyelerini vermiş. Sadece isimlerini söyleyeceğim. Nedim, Ayhan, Mahir, Baki, Recep, Hüseyin, Rasim. Burada zarfa bir şeyler koymuşlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Teşekkür ettik.
Mektup yazmışlar burada. Bir kronda Ökeri Fruk'tan isim vermedi, sağ olsun var olsun arkadaş. Evet. 1000 kron Şevket'ten Tervel'den sağ olsun var olsun. 50 kron Orlqk'tan Karahane'den Mehmet Agam'dan benim. Eski barabancı. 50 kron çantacı, 50 kron bağırıcı, 50 kron muzikaya. 500 bu kron da değil. Ama 1000, 1500, 2000 kron Mehmet Agam'a kameramana sağ olsun var olsun. Karahane'den ben sana bir müzik yapacağım. Sen Bulgaristan'dan geldin abi. Ho! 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 Sağ olun, var olun. Başımızdan eksik olmayın. Bu paraları toplayın, müzikayı verin lütfen. Evet, Nurbin. 1000 kron Zanış'tan Nurbin'den sağ olsun var olsun. 200 kron da Lütfü'den, 200 kron da çocuğa böyle bir baş verecek. Sağ olsun var olsun. Gelemedi. Sağ olsun var olsun. Oh. Tamam. Hoş gelmişsin Aydın. Bir dolar bana, bir dolar çantacıya, bir dolar kameramacıya. 200 kron da muzikaya verdi Aydın abi. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 kron da Aydın'dan, televizyondan sağ olsun var olsun. Evet. Muhtar var Zanış'ta Senayif'in çocuğu geldi.
1000. 1500. 1500 kron muhtardan, Senav'den, burada kendisi yok. Sağ olsun var olsun. 1000 kron Alkin'den, Kolej'den, sağ olsun var olsun. Kendisi gelememiş, hediyesini göndermiş. 300 kron da Tuncay'dan, Kırcaali'den, sağ olsun var olsun. Hoş gelmiş abla. İbrahim'den, Tervel'den. Yenge geldi. 2 dolar bana, 2 dolar çantacıya, 2 dolar muzikaya, 2 dolar da kameracıya verdi. Sağ olsun var olsun. Evet, 1000. 2000 kron da İbrahim'den, Tervel'den. Sağ olsun var olsun. Allah mislisini versin. Evet. Arkadaşlar lütfen sıkılmayalım. Evet. Bizim braslar geldi. Sezgin'den, Braslar'dan, Silistra'dan. Bir kron hediye verdi, sağ olsun var olsun. Sağ olun. Samet'ten, bizim damattan. 1000 kron. Sağ olsun var olsun. Aysun damattan 1000 kron. Bir de Merlin'den sağ olsun var olsun. Hoş gelmişsin abi. Çoktan beri görüşürüz galiba ama bakalım ne olacak. 2 dolar bana verdi. Sağ olsun var olsun. 2 dolar çantacıya. Biz tatile gideceğiz bu sene, hiç korkma. 2 dolar kameracıya verdi. 10 dolar mı? 10 dolar lütfen 10 dolar da müzikaya verdi. 200, 400, 600, 800, 1000, 1200, 1300, 1400, 1500 kron. Düğün sahibi Kazım birader'den, Navrun'dan 1500 kron. Sağ olsun var olsun. 100 euro gelmemişin Reyhan'ından sağ olsun var olsun. Ali'den Tervel'den 1000 kron sağ olsun var olsun.
500 kronda Muharrem'den, komşusundan Kotil'in. Sağ olsun var olsun. 2000 kron Birol'dan yeme içme de ondanmış. Sağ olsun var olsun arkadaş. Evet abi, hoş geldin. Tamam. 1500 kron Apar kolegasından sağ olsun var olsun. Benim agamdan, Mehmet'ten, Yangın'dan 500 kron sağ olsun var olsun. Sağ ol bana Mehmet Aga. 500 kron Mehmet Aga'mdan sağ olsun var olsun. Ercikan'dan, Memurçet'ten 1000 kron sağ olsun var olsun. Bilcu'dan, Aşku'dan 1000 kron sağ olsun var olsun.